¿Dónde estoy?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ve güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte GTA Vice City oynayacağız. Bugün polis olduk arkadaşlar. GTA Vice City oynayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Devam edin.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City.
Devam edin. Arabanın ağzına sıçmak istemiyorum bu arada.
More updates soon.
Merkez şu an devredeyim, tamam. Evet, bu arada kanalın ismini değiştirdim. Bilginiz olsun. Polisiye içerikler de gelecek. Oyun içerikleri de gelecek. Yani elimden geldiği kadar güzel içerikler ayarlamaya çalışacağım. Hadi bakalım şöyle geçeyim ben. GTA San Andreas'ta oynamayı düşünüyorum aynı zamanda. Bakalım. Şimdi Vice City oynayalım dedik. İyi, hadi bakalım şöyle devreye devam edelim. Anlaşıldı merkez. Şu an bir sıkıntı görünmüyor. Tamam.
I'll count to 10 before I carry your antenna.
İyi, güzel. Oyun oyun oyun. Kaldırma çıktı. İyi. Ben bu oyunda polis olmayı tercih ettim. Şimdi polis olarak oynuyoruz. Az önce kardeşim çıktı, kusura bakmayın. Devreler geziyor, devreler gene. Devreler geziyor abi. <laughs> Birader sen neyi alpalıyorsun lan? Öldüreyim mi lan seni? Oyun. Dur lan, görev bağlama. Sen bir alpalıyor gibisin ya. Ben bir kontrol edeceğim. Hareket etme lan. Hareket etme. Bekle. Bekle şerefsiz, arabanın amına soktum. Bekle.
I ain't fooling around.
Lan kaçma lan.
Arabanın ağzına sıçtın. Geç lan. Neredesin lan? Şerefsiz gerizekalı. Nereye kaçacaksın oradan? Nereye kaçacaksın? Dur lan. Lan. Devrem dur, devrem dur. Dur devrem dur. Dur ama. Dur bunu böyle öldürelim. İyi gidemeyecek zaten böyle. Abi araba patlıyor. Yani araba getirin bana. Eyvah eyvah. Benim arabaya bir şey oldu mu?
Not in my neighborhood.
Şimdi polislerle uğraşamam. Ekiplerle uğraşamam şu an ben. Hallettik hallettik. Adam sıkıntılı çıktı arkadaşlar. Ben de mecbur paketledim. Araba gitti şu an. Araba kötü durumda. Ben bunu tamirciye götürmem lazım da. Nasıl götüreceğim Allah bilir. Arabanın ağzına sıçtık arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Adam suçlu çıktı. Arabayı tamir edebiliyor muyum ki? Yoksa gidip yenisini alacağım. La devam edin lan. La bir devam edin lan. Çarpayım mı lan? Pardon birader pardon. Allah Allah. Çok kötü araba kullanıyorum şu an. Çok kötü araba kullanıyorum şu an. Çekil birader, çekil birader. Ben bu arabayı değiştirip geliyorum arkadaşlar. Beklerseniz sevinirim. Evet şimdi devam arkadaşlar. Arabamızı değiştirdik. Yakınımıza ananız. Pezevenk gel lan buraya. Çekin abi. Şerefsize bak şerefsize. Dur dur şimdi onunla uğraşamam. Uzaktayım zaten. Sağa çek lan.
Sağa çek, kaçma. Kaçma lan. Dur lan. Heh. İndiririm böyle ağzına sıçtım. İndiririm böyle ha. Ekip aracına çarpıp kaçtı lan. Allah'ım sabır. Arkadaşlar şu an çılgın polis olduk ya resmen. Bildiğin çılgın polis olduk yani. Bir skandala imza attık yani. Bir skandala imza attık resmen. Allah'ım. Ben gene mi araba değiştireyim ya? Hayır anlamıyorum. Niye arabanın ağzına sıçtın ki? Ben bismillah dedim. Herhalde ben görmedim, kendim çarptım, adam da kaçtı yani, bilemedim. Ya şerefsiz, ne yapıyorsun oğlum sen, ne yapıyorsun ya? Çek lan sağ. Çek lan. Çeksene oğlum sağ. Sağ çek sağ. Kanun namına teslim ol lan. Kaçma oğlum. Lan çekil lan. Nereye kaç? Lan nereye kaçıyorsun oğlum sen? Abicim çekelim bu. Abi kaçmasana. Kaçma lan kaçma. GTA'nın anasını siktim, kaçma lan. Kaçma oğlum kaçma lan. Kal öyle kal. Teslim ol, kaçma. Arabanın ağzına sıçtın lan, kaçma. Lan dur. Lan Angut dur lan. Lan çekin lan oğlum siz. Evet sıkıştın oraya şerefsiz. Geber lan. Abi kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan. Allah rahmet eylesin. Lan polis seninle mi uğraşacağım? Araba diye bir şey kalmadı bu arada arkadaşlar. Araba diye bir şey kalmadı şu an. Bana da polis görevi atacak mı? Neyse bir görev yapalım, ondan sonra bırakalım. Bir görev sadece. Kaçma lan. Çalıntı kamyon çek lan sağa. İndirdim tekerlekleri. Kaçma lan kaçma. Angut.
İyi, hallettik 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 hallettik. Bir görev yaptık. Gerisi yok arkadaşlar. Bir görev yaptık sadece. Hadi bakalım. 50 TL kazanmışız bu arada.
Message from the captain. And the person or persons responsible for the nasty mess in the canteen, please make themselves known.
Abicim araba diye bir şey kalmadı ki zaten. Arabanın içine ettik ya. Ya oğlum bak, düzgün dönüşler yapın sizi. Bak bak şerefsize bak, şerefsize. Şerefsize bak. Çık lan. Şerefsiz lan bu. Dur lan. Lan sen hayırdır oğlum? Aman. Oğlum kaçamayacaksın, çek sağa. Sıkacağım topuğuna. Lan topuğuna da sıçamayacağım ki topuğuna. Kaçma lan kaçma şerefsiz, kaçma. Kaçma lan.
Message from the captain. Whoever stole his personal magazines had better make themselves known. They were for investigative purposes only.
Oğlum çekilin lan, adamı kovalıyoruz burada. Hasbinallah. Kaçma lan oğlum, kaçma. Mermim bitti zaten, kaçma lan. Abi bir hile yapmam gerekecek. Kaç lan. Öldün zaten. Lan ben yanıma yaklaşma. Lan durun lan, durun lan. Benden uğraşmayın lan. İyi arkadaşlar, böyle aksiyonlu bir bölüm ortaya çıkardık. Arabanın da ağzına sıçtık tabi. İçine ettik arabanın. Bol aksiyonlu bir video olduğunu söylemek isterim.
Evet. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz çok güzel bir videoydu. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle polis modunun gelmesini istiyorsanız, GTA Vice City polis modunun gelmesini istiyorsanız yorumları atın, beğenileri yapıştırın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım, takip zilini açmayı mutlaka unutmayın. Bildirim zili zaten takip zili arkadaşlar. O yüzden yani takip zilini, yani bildirim zilini açmayı mutlaka unutmayın. Eğlenceli bir polis modu oldu. Eğlenceli bir GTA Vice City polis modu oldu. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, takip zilini açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
No way, Jose.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.